Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve huve hayru mu'in ve sallallahu ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyami yevmiddin. Allahümme salli ala Fatıma ve abiha ve ba'liha ve beniha ve sirril mustevda'i fiha bi'adedi ma ahata bihi ilmuk. Allah Teala inşallah Hazreti Fatıma hürmetine <clears throat> Allah Teala'ya yönelik marifetimizi çoğaltsın ki o hadiste Hazreti Fatıma buyuruyordu ki sevdi, bana sevdirilen üç şeyden birisi nedir? Allah'ın kitabını okumaktır. Yani marifetullah'ı bize öğreten kitabı okumaktır. Allah Teala inşallah Hazreti Fatıma'nın bu hasletini de bize nasip eylesin inşallah. Evet, biz maddeler halinde Kur'an-ı Kerim'in ve İslam'ın Allah-u Teala'ya bakış açısını aktarıyorduk. Birincisi <clears throat> arz ettik ki Allah-u Teala bütün kemal sıfatlara sahiptir. İkincisi dedik ki onun benzeri yoktur mahlukatı içerisinde, ona benzeyen hiçbir varlık yoktur. Yani maddi varlık değil. Üçüncü madde olarak arz ettik ki Allah-u Teala hem yaratıcıdır hem de Rab'dır. İnsanı eğitip işlerini evirip çevirendir. Dördüncüsü arz ettik ki Allah-u Teala insanlarla yabancı değil insanlara, insanlarla diyalog halindedir. İrtibat halindedir ki en son olarak Bakara suresini okuduk ki nereye yüzünüzü çevirseniz Allah-u Teala oradadır. Allah'ın e, size yansıtan, Allah size <clears throat> hatırlatan şeyi görürsünüz. Dolayısıyla Allah-u Teala her tarafınızı kuşatmış. Allah-u Teala sürekli temas halindesiniz. Allah-u Teala'dan gayip değilsiniz ki. Allah'ı görmediğiniz hiçbir şey yok, hiçbir yer yok, hiçbir zaman yok. Dolayısıyla ne demek yani Allah-u Teala işte evreni yaratmış, kendi başına bırakmıştır. Böyle bir şey mümkün mü? Beşinci madde olarak ki bugün başlıyoruz, dersimizin başlangıcıdır. Şu da şu, bu da budur ki Allah-u Teala ki insanlarla, mahlukatıyla, özellikle insanla diyalog halindedir. Bu diyalogda esas merhamettir ve şefkattir.
Allah Teala bu diyalogda şefkati esas alıyor. Nereden diyoruz bunu? Yani Allah Teala'nın rahmeti gazabından daha önde gelir, rahmeti gazabından, şefkati gazabından daha çoktur. Diyoruz ki Allah Teala Kur'an-ı Kerim kitap göndermiş. Bu kitapta her surenin başında ne var? Bismillahirrahmanirrahim var. İki kez Allah Teala'nın merhametine, şefkatine vurgu var. Bu neyi gösteriyor? Yani diyalogda esas merhamettir. Allah Teala'nın kullarıyla diyaloğundaki merhamet esas, merhamete esas alır. En'am suresinde buyur: "Ketebe ala nefsihir rahme." Allah Teala kendisine rahmeti farz kılmıştır. Yani farz kılmıştır derken Allah Teala kendisi kendisine farz kılmış. Yani bu bize açıklamak içindir. Yani Allah Teala e, diyalogta, <clears throat> irtibatta rahmeti esas alır. Hangi rahmeti esas alır? Diyoruz Allah Teala'nın iki türlü rahmeti var. Bir, genel rahmeti var. Bütün mahlukatı kuşatan rahmeti var. İster kafir, ister mümin, kim olursa olsun Allah Teala ona lütfuyla merhamet eder, onu var eder. Ona sağlıklı beden verir, ona nimet verir yararlanması için, yaşamını devam ettirmesi için nimetler sunar. Güneşten herkes istifade eder, aydan herkes istifade eder, sudan herkes istifade eder. Bir genel rahmeti var Allah Teala'nın. Bir de Allah Teala'nın özel rahmeti var layık olanlara. Özel rahmet. Çaba gösterirsin, Allah Teala özel lütufta bulunur. Allah Teala'nın genel rahmetini neyle ifade ediyoruz? Rahman sıfatıyla. Allah Teala Rahmandır. Yani herkesi, bütün mahlukatı kapsayan bir rahmeti var. Bir de özel rahmeti var ki onu neyle ifade ediyoruz? Rahim sıfatıyla. Allah Teala'nın sen e, insana bahşettiği o genel rahmetten yararlanırsansa kendini layık kılarsın özel rahmetine. Onun için ilk önce Rahman gelir, sonra Rahim gelir. O genel rahmetten yararlanırsansa, Allah'a kulluk sunarsansa Allah Teala'nın Rahim Allah Teala'nın Rahim sıfatına mazhar olursun. Özel merhamet. Herkese Allah Teala'nın çalıştığı çaba oranınca Allah Teala'nın özel lütfu var. Her birimize farklı bir şekilde. Birisine iyi komşu verir, birisine iyi eş verir, birisine iyi evlat verir, birisine iyi ses verir, birisine <clears throat> güzellik verir. Herkese Allah Teala'nın bir özel rahmeti muhakkak vardır.
Eğer özel rahmetin kıymetini bilirsek daha fazla rahmete mazhar oluruz. Yok bilmezsek onlar bizim için vebale dönüşür. Bu da uzun uzadıya üzerinde konuşacağımız bir maddedir ki Allah-u Teala diyalogda merhamete esas alır. Bunlar aslında bize derstir. Bizler de Allah-u Teala'nın Rahman ve Rahim sıfatının mazharı olmaya çalışmalıyız. Yani bizler de diyaloglarımızda merhameti, şefkati esas almalıyız. Gazabı değil, Allah'ın rahmeti gazabından önde gelir. Altıncı madde Allah-u Teala'yı tanıtma noktasında şudur ki Allah-u Teala kullarını sever, cömerttir Allah-u Teala, dualara icabet eder. Eğer kulları ona yalvarırsa Allah-u Teala muhakkak cevap verir. Bununla alakalı olarak yine ayet-i kerimeler uzundur. Her birisinden bir örnek versek yeterlidir. Bir ayet-i kerimede buyuruyor: Vallahu raufun bil ibad. Allah-u Teala kullarına şefkatlidir, merhametlidir. Yani kullarını seviyor. Kullarını seviyor. Bazen diyeceksin ki seviyorsa niye bela veriyor? Belanın kendisi de sevgiden kaynaklanır. Allah Teala'nın verdiği musibetler de sevgiden kaynaklanır. Bu dünyada meşakkatsiz olgunlaşma mümkün değil. Bir ağaç eğer meyve verecekse, tatlı meyve verecekse illa da rüzgara, yağmura, güneşe, ısıya, hararete maruz kalması lazım. Ta tatlı bir meyve versin bize. İnsanoğlu da öyledir. Olgunlaşması için bu merhalelerden, zorluklardan geçmesi lazım. Sen bir çocuğa yüzmeyi öğretmek istiyorsansa muhakkak birkaç kilo su içecek bu çocuk. Boğulma tehlikesi atlatacak. Zorluğu var bu işlerin. Bu dünyada hiçbir kemal, olgunluk <clears throat> zorluksuz olmaz. Muhakkak zorluk olur. Ha, zorluk, okula gitmenin kendisi çocuk için bir zorluktur, sıkıntıdır. Ama onun kemali için gereklidir. Bizler de öyleyiz. Bu okulda, dünya okuldur. Bu okulda ilerlemek için, olgunlaşmak için bu merhaleleri kat etmemiz lazım. Allah-u Teala merhametlidir diye bunları bize verir. Onun için de hadiste var ki Allah-u Teala peygamberlere daha fazla bela, musibet, sıkıntı verir. Onları daha çok sevdiği için. Allah-u Teala hadiste var ki buyuruyor ki kim <clears throat> imanı ne kadar artarsa bir o ölçüde de belası, sıkıntısı, musibeti de artar. Biz genelde bazen belayı, musibeti e, sevgisizlik alameti olarak görürüz. Oysa ki tam tersinedir İslam'ın bakış açısında.
Allah-u Teala bilahare biliyoruz ki Allah-u Teala biz masum değiliz, hata işleriz. Allah-u Teala diyor ben günahları affedenim, tövbeleri kabul edenim. Yeter, yeter ki sen dönüş yap bana. Yeter ki sen dönüş yap bana. Allah-u Teala ne kadar sevinir bir kulunun kendisine dönüş yapmasından. Diyor ki bir anneyi düşünün. Çocuğunu kaybetmiş. Bir ay çocuğundan haber yok. O anneye deseler ki çocuğun bulundu. Ne kadar sevinir bu anne? Diyor ki Allah-u Teala annenin bu sevgisiyle kıyaslanamaz derecede sevinir Allah-u Teala kulu ona dönüş yaptığında. Allah-u Teala böyle merhametlidir. Ayet-i kerimede buyur ki inneke entel vehhab. Sen sürekli lütufta bulunansın, kullarına nimette ve bağışta bulunansın. Ve huvel gafurul vedud. O bağışlayandır, çok bağışlayandır. Biz bazen mesela birisi hata yaptı, bir kere affediyoruz. İkinci hata yaptı, ikinci de varsa, üçüncüsüne deriz ya böyle de olur mu? Sen öyle her zaman hata mı yapacaksın? Allah Teala'da böyle bir şey yok. Sen bin kere de hata yapsan yine diyorsan benim kulumsun, seni seviyorum. Baş göz üste geldin diyor Allah Teala. Bağışlayandır ve sevendir bizi. Bağışlayandır, sevendir. Bir, birisi bize birkaç defa hata yaptı, biz onu bazen defterden sileriz. Der artık sen gözümüzden düştün. Allah-u Teala'da böyle bir şey yok. Sen yeter ki Allah-u Teala'ya kırık kalple gel. Gerçek samimi bir tövbe ile dönüş yaparak Allah-u Teala'ya gel. Diyor seni hiç bu hatayı yapmamış gibi kabul ederim. Bizde böyle bir şey var mı? Bir insan bize karşı ciddi bir hata yapsın, sonra diyelim ya biz unuttuk tamamen o hatayı, yapmamış gibi seni kabul ediyoruz. Böyle yapıyor muyuz? Yok. Allah-u Teala diyor ki sen bana dönüş yaptın mı samimi bir şekilde, gerçekten pişman oldun mu? Diyor ben bunu yapmamış gibi kabul ediyorum. Kıyamete getirmeyeceksin senin önüne ki sen bu hatayı yaptın. Onu defterinden, amel defterinden Allah Teala siler. Sana yeni bir insan gibi muamele eder. O hatayı yapmayan bir insan gibi muamele eder. Ayet-i kerimede buyuruyor: Ud'uni estecib lekum. Bana, beni çağırın, bana dua edin, bana yalvarıp yakarın, muhakkak ben size cevap veririm. Siz yeter ki beni çağırın ihlaslı bir şekilde, muhakkak karşılık veririm. Böyle Allah var. İslam'ın tasvir ettiği Allah böyle Allah'tır. Kullarıyla sürekli irtibat halindedir. Bir tane kitap vardı, e, Farsça. E, yazdım, kitabın ismi şuydu. Hemişe Online.
Yani Allah e, her zaman online olan, yani her zaman çevrim içi olan, Allah Teala her zaman çevrim içi olan bir varlıktır. Bazen arkadaşınla yazışırsın, bakıyorsun ki hiç mesaj gitmiş, bir gün hiç bakmamış. Her zaman ulaşabilir değil arkadaşın. Annen, baban, evladın. Ama Allah Teala her zaman ulaşılabilir bir varlıktır. Her zaman çevrim içidir. Böyle bir yaratıcı İslam bize tanıtıyor. Kur'an-ı Kerim bize tanıtıyor. Ud'uni estecib lekum. Mümkün değil insan Allah-u Teala'yı çağırsın, ona yalvarıp yakarsın ama Allah-u Teala karşılıksız bıraksın onu. Mümkün değil. Muhakkak onun karşılığı var. Fakat biz karşılığı bazen yanlış algılıyoruz. Karşılık diyoruz ki ha, bizim dediğimiz şey muhakkak olsun. Yok, karşılık bu değil. Sen Allah-u Teala'yı çağırdığında, bir şey istediğinde muhakkak Allah-u Teala sana yönelmiştir, cevap vermiştir. Ancak verdiği cevap senin beklediğin cevap olmayabilir. Ama sana yönelmiştir, sana iltifatta bulunmuştur. Senin cevabını vermiştir. Verdiği cevap mümkündür senin beklediğin değil. Sen farklı bir şeyi bekliyorsun ama Allah-u Teala onu sana maslahat görmediği için onu sana vermez. Varsayalım mesela bir evladınız, küçük çocuğunuz diyor anne işte ben portakal istiyorum. Biliyorsun ki portakal da ona zararlı. Verir misiniz? Vermezsiniz. Peki çocuğu azarlar mısınız? Yok. Onun yerine çocuğa başka bir şey verirsiniz. Onu değil de gel bunu yedirsin. Allah-u Teala da böyledir. Yani biz ondan bir şey istediğimizde bizim maslahatımıza değilse başka bir şeyle onu telafi eder. Mümkündür dünyada varsayalım hiçbir şey vermeyebilir. Ama onu onu ahirette telafi eder. Onun için insanın duası karşılıksız kalması mümkün değil. Onun için hadislerde var ki buyuruyor ki insan dua etti, karşılığını görmediği zaman diyor umutsuzluğa kapılmasın. Ve bazen keşke hayatımızda böyle dualarımız olsun. Dua etmiş olalım ve karşılığı da verilmesin bu dünyada. Ahirete kalsın. Hadiste buyuruyor ki insan ahirette kabul olmayan duaların karşılığını görünce ki Allah-u Teala ne kadar lütufta bulunuyor, ne kadar nimetler insana bahşediyor. Diyor onları görünce kendi kendine hayıflanacak. Diyecek keşke hiçbir duam kabul olmasaydı. Keşke hiçbir duam kabul olmasaydı. Orada verilen o mükafatı görünce insan öyle diyecek. Aynı şey belalarla ilgili de aynı şey var. Diyor insan bu dünyada yaşadığı sıkıntıların karşılığını, mükafatını o dünyada görünce kıyamette diyecek keşke Allah'ım musibetlerim, belalarım çok olsaydı.
Biz oysa ki genelde diyoruz ki rahatımız olsun, işte yakınımız vefat etmesin, bu sıkıntıları yaşamayalım, musibet görmeyelim. Oysa ki farklı bir bakış açısı var. Ud'uni estecib lekum. Vallahu zul fadlil azim. Allah-u Teala büyük fazlı sahibidir. Yani fazladan ek olarak bir şeyler verir. Varsayalım siz mesela bir işçi getirdiniz evinize. Kaça anlaştınız? Diyelim ki mesela bin lira sana vereceğim bu işi yapsan. Bizler genelde anlaşmaya bağlı kalırız veya çalışırız anlaşmadan daha az verelim. Ya sen iyi çalışmadın, işte şöyle oldu, böyle oldu, zamanında bitirmedin. Bir sürü bahane getiririz ki biraz daha az verelim diye. Allah Teala bahane arar daha fazla vermek için. Bin liraya anlaşmışsa müstahaptır ki insan ne etsin? Biraz fazla versin. Allah Teala biraz fazla vermiyor. Mesela bin liraya anlaşmışsa iki bin lira veriyor. Bizler bin lira anlaştık mı iki bin lira verir miyiz hiç? Diyoruz hak etmedi bu. Hak etmiyor bu. Ama Allah Teala bizde öyle demiyor. Kulum hak etmedi. Bin liralık iş yaptıysa iki bin lira verir. Beş bin lira verir. Allah Teala büyük fazlı sahibidir. Evet, bu da bir maddedir. Uzun uzadıya yine üzerinde konuşulabilir. Allah-u Teala kullarını seviyor, cömerttir, onların dualarına icabet eder. Her zaman çevrim içidir. Allah-u Teala'nın tanıtımı ile alakalı maddeler halinde yine sunabiliriz. Ben bu konuyu merhum İmam Hümeyni'nin bir sözü var. Onunla kapatalım. Buyuruyor ki, eğer Kur'an-ı Kerim olmasaydı, merhum İmam Hümeyni'nin sözüdür. Kur'an-ı Kerim olmasaydı, marifetullah kapısı sonsuza dek kapanmış olurdu. Marifetullah kapısı diyor Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ı tanımak istiyorsansa Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de zahir etmiştir kendisini. Zuhur etmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla Allah-u Teala'yı tanımayı isteyen diyor Kur'an'a başvursun. Kur'an'la Allah-u Teala'yı tanısın. Diyor ki eğer Kur'an olmasaydı marifetullah kapısı sonsuza dek kapanmış olurdu. Kur'an'ın Allah'ı tanıttığı şekil ve miktar İslam, İslami irfan kitapları dahil hiçbir kitapta bulamazsınız. Biliyorsunuz ki irfan kitabında Allah-u Teala tanıtılmaya çalışılıyor. Diyor irfanda dahi, irfan ilminde dahi olmayan şeyler Kur'an-ı Kerim'de var. Ayrıca varsayalım bazı konular hem irfan ilminde var hem de Kur'an-ı Kerim'de var. Fakat Kur'an-ı Kerim'de olan tabirler, ifadelerde bir takım incelikler var ki onlar irfan ilminde kullanılan terimlerde yok.
Mesela denilir ki şeyde, irfanda denilir ki mesela insan Allah-u Teala'nın sıfatının mazharı olur. Ve de Allah-u Teala tecelli eder. Oysa Kur'an-ı Kerim'de bu tabirler yok. Kur'an-ı Kerim'de ne tabiri var? İnsanlarla, mahlukatla alakalı diyor. Bunlar ayettir. Allah'ı gösteren nişanedir. Allah'ı simgeliyor bunlar. Alamet, ayet kelimesi kullanmış. Ayet kelimesi ayna tabirinden, mazhar tabirinden daha farklı ve ince, dakik nükteler içeren bir tabirdir. Artık bunlara girmiyoruz, konu uzar diye. Üstü kapalı olarak diyoruz ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de en güzel şekliyle tanıtılmıştır insanlara ve insanlık alemine. Bir selavat buyurun. Başka bir konu şudur ki <clears throat> İslam'da felsefe ve kelam kitaplarıyla farklı bir metod izlenilmiştir. Yani kelam kitaplarına baksan, felsefe kitaplarına baksan orada Allah-u Teala ne olur? Tanıtılmaya çalışır, Allah-u Teala ile ilgili bilgi sunulur. Ama Kur'an-ı Kerim'e ve diğer semavi kitaplara baksanız onların bu kitaplarla önemli bir farkı var. O da nedir? O da şudur ki semavi kitaplara göre Kur'an-ı Kerim ve diğer kitaplar Allah-u Teala bilinen bir varlıktır. Ne demek yani Allah-u Teala bilinen bir varlıktır, bilinen bir, bir zattır? Yani Kur'an-ı Kerim'de ve diğer semavi kitaplarda Allah-u Teala'nın varlığı ispat edilmeye çalışılmaz. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın varlığını ispat eden bir ayet gösteremezsiniz. Diğer semavi kitaplarda da öyledir. Allah-u Teala'nın varlığı herkes tarafından bilinen kesin bir olgudur. Allah-u Teala'nın varlığını ispat etmeye ihtiyaç yok. Peki neye ihtiyaç var o zaman Kur'an-ı Kerim'de bu kadar mesela Allah-u Teala ile ilgili bilgi var, ayetler var. Onlar neyle alakalıdır? Allah-u Teala'nın varlığını ispat etmeye yönelik değil mi? Hayır. Allame Tabatabai merhum şöyle diyor. İslam dinini biz şu kelimede özetleyebiliriz de biliyorsunuz. La ilahe illallah. La ilahe illallah İslam dininin şiarıdır, özetidir. Bu la ilahe illallah iki bölümü var. Bir la ilahe bölümü var, bir de illallah bölümü var. La ilahe bölümü olumsuzlamadır.
Yani ilah yoktur. Hiçbir ilah yoktur. İllallah da diyor Allah var. Bu da olumlama bölümüdür. Yani bu cümle iki bölümden oluşuyor. Bir olumsuzlama, bir olumlama, ispat etme. Diyor İslam dini bu bölümü ispatlamaya çalışmaz. Bunun üzerine yoğunlaşmaz. Neye üzerine peki yoğunlaşır İslam? Bu la ilahe üzerine yoğunlaşır. Bunun üzerine yoğunlaşır. Yani bunu insanlara aşılamaya çalışır. Bunu insanlara öğretmeye çalışır ki Allah var ama siz o Allah'ın yanında başka ilahlar da ediniyorsunuz. İslam çalışır ki o edindiğimiz başka ilahları bırakalım. İslam'ın çabası buna yöneliktir. Allah'ı ispat etmeye yönelik değil. Allah Teala bilinen bir varlıktır. Allah Teala zaten insanı bir şekilde yaratmıştır ki insan Allah Teala'nın varlığını idrak ediyor, hissediyor, anlıyor, algılıyor. Allah'ın varlığına diyor delile ihtiyaç yok. Neye ihtiyaç var? Allah'ın dışında kendimize ilah edinmişiz, o ilahları olumsuzlamaya, onları hayatımızdan çıkarmaya yönelik çabası var İslam'ın. Daha doğrusu şöyle diyelim, başka bir tabirle. Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın varlığını ispat etmeye çalışmaz. Allah Teala'nın sıfatlarını ispat etmeye çalışır. Allah Teala'nın asıl varlığını değil de Allah Teala'nın Allah Teala'nın mesela tevhidini, bir olduğunu, Allah dışında başka ilah olmadığını ispatlamaya çalışır. Tekliğini ispatlama, Allah Teala'nın mutlak kadir olduğunu, Allah Teala'nın alim olduğunu, bunları ispatlamaya çalışır. Sıfatını ispatlamaya çalışır, aslını değil. Aslı Allah Teala'nın bilinen bir varlıktır. Onun için de Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Əfillahi şekkun. Ki Allah Teala şek şüphe mi var Allah Teala'da? Allah'ın varlığına delil mi ihtiyaç, delil mi e, ihtiyaç var sunalım? Yok. Delile ihtiyaç yok. İnsan zaten kendi varlığıyla Allah Teala'nın varlığını hissediyor, kavruyor, anlıyor. Buna delil sunmaya gerek yok ki. Onun için de Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın varlığı bilinen bir varlık olarak kabul edilir. Ona delil üzerine yoğunlaşılmaz. Sadece sıfatlarını ispat. Mesela bizim sorunumuz nededir? Biz Allah'ın varlığında mı sıkıntımız var? Yok, Allah Teala'nın var olduğunu biliyoruz. Peki sıkıntımız neredir? Sıkıntımız şuradadır ki biz Allah Teala mutlak kadir olarak görmüyoruz. Ne demek yani? Yani mutlak kadir, yani her şeye gücü yeten bir varlık. Eğer buna inancımız olsa Allah'ın dışında başka bir gücün önünde eğilir miyiz?
Başka bir güce yalvarıp yakarır mıyız? Yok. Ama Allah-u Teala'yı mutlak kadir bilmediğimiz için başkalarının önünde eğilir. Bugün İslam ümmetinin sorunu, Gazze sorunu, Yemen sorunu, Filistin sorunu nereden kaynaklanıyor? Müslümanların Allah-u Teala'yı kadir bilmeyişinden kaynaklanıyor. Allah-u Teala'ya güvenselerdi sadece bu durum yaşanır mıydı? Yok. Oysa ki hepsi Allah-u Teala kabul ediyor. Allah-u Teala'yı kabul etmeme gibi sorun yok İslam ümmetinde. Sorun nerededir? Allah-u Teala'yı mutlak kadir görememedir. Amerika'yı güç sahibi görüyor. İşte Batı'yı güç sahibi, güçlü görüyor. Ama Allah-u Teala güçlü görseydi bugün bu durumlar yaşanmazdı. İnsanın hem bireysel olarak hem toplumsal olarak sorunumuz Allah-u Teala'nın sıfatları noktasındadır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de, kitabında sıfatları üzerinde yoğunlaşır. Diyor siz Allah-u Teala'nın sizi gördüğünü bilmiyor musunuz? Allah-u Teala'yı biz gören olarak gerçekten bilmiş olsak, buna samimi kalpten inanmış olsak, hareketlerimiz, davranışlarımız böyle olur muydu? Bazen bir çocuğun yanında bir şeyi yapmayız. Niye ondan utanırız, çekiniriz ya bu görüyor diye. E Allah-u Teala'nın huzurunda hiç çekinmeden günah işliyoruz. Değil mi? Allah-u Teala'yı gören olarak görmüyoruz. Gören olarak görsek, bilen olarak görseydik bunu yapmaz. Veyahut da ki zihnimizden birisiyle ilgili kötü duygular zihnimizden geçer. Bazen bakışlarımız hain bakış olur, niyetlerimiz kötü olur. Ama eğer Allah-u Teala'yı her şeye alim, her şeyi bilen, niyetlerimizden haberdar olan olarak görseydi, o kötü düşünceler kafamızdan geçer miydi? Belirir miydi? Yok. Dolayısıyla bizim sorunumuz Allah-u Teala'nın sıfatları noktasındadır. Ee, Allah-u Teala'nın asıl varlığını bilme noktasında sorunumuz yok. Kur'an-ı Kerim de buna çalışıyor. Sıfatları üzerinde diyor ki şunu görmüyor musun? Geçmiş zalim kavimlerin akıbetini görmedin mi? Bu kadar müstekbirleri, tağutları görmedin mi sonlarını? Onları görmüşsün, hala Allah-u Teala'nın kudretinde şek şüphe mi ediyorsun? Sorunumuz buradadır. Onun için sadece Kur'an-ı Kerim'de, diğer semavi kitaplarda da Allah-u Teala'nın aslını ispat etmeye yönelik herhangi bir şey, delil yok. Sadece sıfatlarını ispatlamaya yönelik sözler var. Kur'an-ı Kerim'de, diğer semavi kitaplarda da. Hatta Hazreti Peygamber'in dönemindeki müşrikler, hatta İslam öncesi müşrikler noktasında da, putperestler noktasında da Kur'an-ı Kerim'in bize aktardığı şudur ki onlar, o dönemdeki insanlar Allah-u Teala'nın varlığını reddetmiyorlardı. Kabul ediyorlardı Allah-u Teala'nın varlığını. Allah-u Teala'yı Halik, yaratıcı olarak biliyorlardı. Sadece onun dışında putları da o Allah'la bunlar arasında, kendileri arasında şefaatçi görüyorlardı.
İslam dini diyor ki hayır, onlar şefaatçi olamaz, onlar aracı olamazlar. Yani mesele Allah Teala'nın varlığını reddetmekten kaynaklanmıyor. Sorun orada değildi. Sorun Allah Teala'nın sıfatları noktasındaydı. Bunu da e, ayet-i kerimelere baksanız ben yine size e, şey atarım bilgilerini kitabın bu bölümün. Ayet-i kerimeler bakarsınız. Hem Hazreti Peygamber'in dönemindeki müşriklere diyor ki onlara sorsan ki yeri göğü kim yarattı? Derler Allah. Allah yarattı derler. Ama ona rağmen puta tapıyorlar. Diyor ki o bizim Allah'la bizim aramızda şefaatçi olsun, şefi olsun. Hazreti Nuh döneminde Semud kavmi, Ad kavmi ile alakalı da yine aynı şeyler var. Yani o dönemdeki e, müşrikler de, putperestler de Allah'ı Halik olarak reddetmiyorlardı. Allah Teala'yı kabul ediyorlardı. Çünkü Allah Teala insanın fıtratına yerleştirmişti. Allah kendi e, varlığını, kendine yönelmeyi, tapınmayı. Ama onlar Allah Teala'nın dışında başka ilahları edinip başka mabutlara tapıyorlardı. Sorun buradaydı. Burada bilahare özetleyelim. İslam'a göre, Kur'an-ı Kerim'e göre Allah Teala her şeyden apaçık bir varlıktır. Her şeyden daha net, her şeyden daha aşikar bir varlıktır. Onu ispat etmeye ihtiyaç yoktur. Sadece sorunlarımız onun sıfatlarını inanma, o sıfatlara iman etme noktasındadır ki inşallah bu konuda çalışalım o zaaflarımızı gidermeye. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.